Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk, Kocaeli Üniversitesi'nin Derbent'te faaliyet gösterdiği Park Otel'de basın mensupları ile bir araya geldi. Rektör Profesör Doktor Cantürk iki yıllık çalışmalarını daha önceki hazırladığı nottan okuyarak basın mensuplarına iki yıllık sürede Kocaeli Üniversitesi'nin nereden nereye geldiğini açıkladı.
Değerli basın mensupları, Kocaeli Üniversitesi kuruluşundan bu yana kent ile güçlü bağlar kurarak sadece bir eğitim ve araştırma kurumu olmakla kalmamış, aynı zamanda Kocaeli'nin sosyal, kültürel ve ekonomik dokusuna katkı sağlayan bir yapı haline gelmiştir. Üniversitemiz şehirle bütünleşen vizyonuyla bölgesel kalkınmanın öncüsü konumunda yer almakta, kentimizin dinamiklerini harekete geçiren projelere imza atmaktadır. Üniversitemiz Kocaeli'nin ihtiyaçlarını doğru analiz ederek geliştirdiği ortak projeler, sanayi işbirlikleri, toplumsal fayda sağlayan etkinlikler ve sosyal sorumluluk çalışmalarıyla şehirle olan bağını her geçen gün e, geliştirmektedir. Özellikle bölgemizin sanayi teknolojilerindeki potansiyelini destekleyen çalışmalarımız yerel yönetimler ve sanayi kuruluşlarıyla kurduğumuz stratejik ortaklıklarla anlam kazanmaktadır.
Profesör Doktor Cantürk açıklamalarında iki hayali olduğunu belirterek birincisinin Kocaelispor'un Süper Lig'e çıkması, ikincisinin ise Kocaeli Üniversitesi'nin Araştırma Üniversitesi olması dedi. Açıklamalarda Marmara Kariyer Fuarı'nın Nisan ayının son haftasında Kocaeli Üniversitesi sorumluluğunda yapılması ile ilgili Cumhurbaşkanlığından gelen isteği gururla kabul ettiğini açıkladı.
Hedef, hedefi tutturmak için de özel bir gayret gösteririz. E, almasak falan diye böyle biraz direndim. Baktım Cumhurbaşkanlığı karar vermiş. E, o zaman dedim ki bari en sonunu biz yapalım dedim. Yani iki bin yirmi beşin en sonunu biz finalini yapalım dedim. Dolayısıyla yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan'a bize verildi. E, verilmesi bizim geçen sene gösterdiğimiz e, başarıdan dolayı arkadaşlar.